Herkese selamlar. Yine bir fragment kırdırma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır video atamıyorum. Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi karakterimizin üzeri boş. Oyuna 1-2 ay ara vermeye karar verdim. Bunun sebebini ise şöyle açıklayayım. Gün içerisinde çok fazla bilgisayar başında olduğumdan dolayı mesela şöyle açıklayayım. Siz videoyu 15 dakika izliyorsunuz. Fakat ben bilgisayar başında yaklaşık 15 saatimi falan harcıyorum. Biraz yorulduğumu fark ettim. Bu yüzden de kısa bir süre ara vereceğim. Ama yine de haftada bir video atmaya çalışacağım sizler için. Üzerimde 50 tane luz taşı, 6 tane de envi taşımız var gördüğünüz gibi. Önceki videolarda slot taşı kırdırmıştık. Ondan kar etmiştik. Umarım bunda da öyle olur. Karımız olur. Toplamda burası 170 M yapıyor. Bugün şansımız açıktır umarım diyorum ve başlıyoruz. Şöyle Lust'tan başlayalım. DC Plus'ımızı bastım bu arada ben. Şöyle. İlkinde de bunu atmazsın ya. Şerion aldık. Bu 4M falan yapıyordu. Öyle hatırlıyorum. Elini çıkarsa güzel olur ama.
Showing off. Don't wanna have to wait tonight.
Yavaş yavaş kırdıracağım.
Wait tonight. Better off. I'm gonna find my way tonight. Wait tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrow. Won't you talk to me? We'll make a new tomorrow. Won't you talk to me?
Kırağım attı. Bugün şansımız yok gibi. Umarım çıkartırız. Şart. Artı 5 atıyor değil mi? Aynen. Bunları artı 7'ye basmayı deneyeceğim. Hatta artı 6 da olabilir. Bakalım. Yine şart. Güzel. PM'ler gelmeye başladı. Biraz hızlı kırdırmayı deneyeceğim.
Showing off.
Yine Şerion aldık.
Wanna have to wait tonight.
Tamam.
Wait tonight. Better off. I'm gonna find my way tonight.
Totem atsa da güzel olur ya. Totem <laughs> yemedim.
Wait tonight. Won't you talk to me? I wanna heal your sorrow. Won't you talk to me? We'll make a new tomorrow. Won't you talk to me?
Ya. Bu sefer şansımız yok ya. Helenit'i aldık. Vallahi var ya çok güzel oldu. Şansım yok dedik. Helenit aldık. Süper. Hadi bakayım yine yırttık gibi.
İkinci element gelir mi? Garp aldık. Bu yine 4M falan yapıyordu diye hatırlıyorum. Iron Impact. Dediğim gibi bunları artı 7'ye sallamayı düşünüyorum. Umarım oradan yana da şansımız gülmüş olur. Şöyle. Tamam, ben şu üzerimi bir ayarlayayım. Üzerimi düzenledim. 18 tane luz taşımız kaldı. Bu arada PM atan arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum buradan. Şöyle tekrardan başlayalım.
But don't you worry, I'm not
Önceden bunlar para ediyor diye biliyorum ama şimdi etmiyor burada. Ne aldık?
tonight.
Flame Ring aldık.
Feel, but for now, I won't give it all away. 'Cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one who doesn't wanna fall in love.
Raptor aldık. Güzel. Yavaş yavaş bunlar biriksin. Avadon da atabilir aslında. Avadon da para ediyor diye biliyorum.
Doesn't wanna fall in love.
Şerion aldık. Üçüncü Şerion'umuz. Belki bunları da basarım ama bilmiyorum. İyi iyi.
Fall in love. May not see eye to eye, but we can be chill.
Poverin aldık. İki takımız oldu.
So turn out the light
Takılardan yana da şansımız güldü.
to just enjoy it. I'm not thinking about forever.
Son 5 tane.
Care if we don't end up together.
Bakalım enviler nasıl olacak?
Let's get high tonight, 'cause fuck how we feel.
Zaten 6 tane var enviden fazla yok.
But for now, I won't give it all away. 'Cause I don't think I'll stay. No, I can't be the only one.
Böyle. Son.
Doesn't wanna fall in love.
Tamam. Şimdi enviye başlayalım. Bakalım envide neler alacağız. Garp aldık. Bunu almasak iyiydi ya. Bize güzel bir şeyler ver. Böyle. Chart. Son 3. Yapma ya.
Son. Bakmayacağım. Ne aldık? Aa, Avedon aldık. <laughs> Vallahi iyi oldu ya. Ay çok sevindim, tamam. Şöyle ben bir değerli itemleri ayırayım yan tarafa. Ona göre bir fiyatlarına bakalım. Artımızı basalım. Şöyle hemen ayarlayayım ben. İtemleri ben şöyle üzerime topladım. Toplam gelen değerli itemler bunlar. Ben bunları satacağım arkadaşa. Pazar kurmakla uğraşmayacağım. Şöyle hemen veriyorum. Avedon'u vereceğiz bir de. Bu arada Avedon da para etmiyormuş. O kadar sevindiğime değmedi. Şöyle kabul ettik. 18'e. Tamamdır. Şimdi şöyle üzerimi göstereyim. 2 tane takımız var. 6 tane artı basmalık itemimiz. Bir tane de Helenidimiz. Bir tane de Helenidimiz var. Bakalım şimdi bunları deneyeceğim. Şöyle bunları ayırdım zaten ben. Bakalım. Anvil'de görüşürüz. İlk artı 6'ya basmayı deneyeceğim. Daha sonrasında hissedebilirsem eğer artı 7'ye basacağım. Bakalım. Şimdi başladık. Şöyle biraz anvil yansın. Daha sonrasında atacağım. Şöyle basıyorum. Anvil bayağı bir yanmadı. Böyle sabit duruyor. O yüzden şöyle bir deneyeceğim. Ve geçti. Bir tanesi artı 6 oldu. Shard'ın artı 6'sı 12M. Bakalım diğerlerini de geçirebiliriz umarım. Devam ediyorum.
Had the chance to run, leave behind the
Şöyle yine basıyorum. Bu sefer yandı. Tamam. Şöyle şu artı 6'yı ben şuraya ayırayım. Bunu da basacağım hemen. Şöyle bastım. Tamam. 2 tane artı 6 şardımız oldu. Hemen şu Iron Impact'ları da falan deneyeyim. Güzel ya, güzel gidiyoruz. Şöyle benim yerim sabit. Genelde 6. sıraya koyuyorum. Şöyle bastım. Bu da artı 6 oldu. Çok iyi. Şöyle. Raptor umarım yanmaz ya. Çünkü en pahalı Raptor burada. Şöyle koyalım yine. Şöyle bastım. Maalesef iyinin bir tanesi yandı. Bir tane Raptor kaldı elimizde. Şöyle onu da koyalım. Şöyle yine buraya koyacağım. Umarım bu yanmaz. Şöyle bastım. Geçti sanırım. Aynen, çok iyi oldu. 6 tane itemimiz vardı. 4 tanesi artı 6 oldu. Hemen bunları böyle koyayım. Ben bunların fiyatına baktım. Toplamda bu 4'ü 60'a mı yapıyor? Ama ben devam edeceğim. Durmayacağım. Umarım başarılı oluruz. Şöyle bu sefer anvil alıp gideceğim.
Can't you keep it to yourself for once?
Şöyle bastım ilkini.
Oh, I think I found a new way
İlkinde artı 7 oldu. Çok iyi. Keşke Raptor bassaymışım. <laughs> Hiç beklemediğim şeyler geçiyor. Neyse. Dışarıda atayım ya. Şöyle yine koydum oraya. İkincisini de bastım. Bu yandı. Tamam. Şöyle diğerini de atalım. Hemen bunu da atıyorum. Bu da yandı büyük bir ihtimalle. Aynen. Hemen bunu sallıyorum arkasına. Bunu da attım. Şöyle bastım. Bu da mı yandı? Yanmasın. Geçti mi acaba? Yandı mı ya? Raptor geçsin dedim. Iron Impact geçti. Neyse. Şöyle bastım. Yok, yanmış. Tamam. Bir tane artı yediğimiz oldu. Şöyle ben hemen fiyatlarına bakayım bunların. Bakalım ne kadar yapıyor. Pazardan en düşük sel fiyatlarına baktım. Zaten 4 tane itemimiz var. Helenet 57M'de, FR 20M, Favorin 15M, Iron Impact'ta 40M artı 7'si. Toplamda 132M para yapıyor. Biz 170M harcamıştık taşlara. Yani 40M'lik bir zararımız oldu bu sefer. Yani ilk defa zarar ettik maalesef. Ben bunları pazara koyacağım, satacağım. Daha sonrasında diğer videoda da büyük bir ihtimalle Envy kırdırmayı düşünüyorum. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.